Bir yanda servis şoförü İbrahim Tatlıses,
Hızlı olmak zorundayız. Çabuk gidelim ki çok yolcu taşıyalım.
diğer yanda zengin aile kızı Hülya Avşar.
Bu evliliği unutun anne.
Onların yolu tesadüfen kesişir
Görmüyor musun be, lastik patladı, yapamıyoruz işte.
Takoz, in aşağıda yardım et.
Kardeşim size emanet. Annem biraz titizdir de evden alıp eve bırakırsanız sevinirim.
ve aşk dolu bir hikaye başlar.
Mavi mavi masmavi, gözler boncuk mavi.
Onlar bizim yediğimiz gibi yemez, yediklerimizden utanırlar.
Ter ana.
Hayır, yetmez!
Hayatın gerçekleri bu aşka müsaade etmez.
Bir inat uğruna başımıza gelmeyen kalmadı.
Seni sevdiğimi anladım.
İki ayrı dünyanın insanlarıyız biz.
Ben bu minibüste çalışan Kerim'i arıyorum.
Onun bugün düğünü var.
Mavi Mavi bugün yirmi bir kırk beşte Arabesk Film Kuşağı'nda.